Yok ebenin artık. Tamam, sıçtığımız nokta. Bu. Ananı.
The world.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Solar Survival bölümünde daha sizlerleyim. Sanırım bu Survival 8. Solar Survival bölüm 8 çekiliyor şu anda. Diamond Block arayışımıza tüm hızla devam ediyoruz. Ananı. Ya sabır ya. Sabır ya. Benim karım ne oldu şimdi, ben buraya geldim ya. Benim karım ne oldu? Bana biri bunu anlatabilir mi? He? Bok canım ya. Demek ki neymiş? Taş kazmayla yapacakmış. Ben bunu niye daha önceden düşünmedim? Beynimi seveyim. Şurada bir sürü dalgalar var. Onların hepsinin ayrı bir sırrı var. Şu Satürn ile bir sırrı var. Üstünde de bir bilmece varmış. Onları çözeceğiz gelecek bölümlerde. Yalnız fakat lakin. Yalnız fakat lakin çoğu fakat ama demek. Yalnız da ama demek. O yüzden aynı kelimeler ikisi de hemen bir bilgi verelim. Fakat ve lakin Türkçe'de yan yana kullanılmak bir cahillik olarak nitelendirilmektedir. Şu an kendime laf sokmadım ama gerçekten fakat lakin tabii ki de bunlar hep Türkçe'de bir kusur olarak nitelendirilen şeylerdir. Çünkü iki tane aynı kelimeyi tekrar etmek Türkçe'de böyle bir şey işte. Güneş tam tepede. Şuraya mı gitsem, ne yapsam? Oğlum ne yapacağımı şaşırdım be. Neyse, bizim demirleri full pişirsin bu arkadaş. Şurada. Şu akşam olsun, azıcık bir şey yapalım. Şunları koyalım. Ben bir tane bone meal falan lazım ona. Bir tane değil, bayağı lazım. Burada ne var? Yellow wool. O zaman artık bizim yemek sıkıntımız yok sayılır diyecektim. Nah yok. Oğlum karpuzla karın doymuyor. Ama bunun yanında bir peynir olacak. Üf, ne güzel lan. Ben kaçta başladım? Tamam. Karpuz peynir bilir mi? Bilir misiniz? Bilir misiniz?
Çok güzel olur. Çok şahane olur. Çok da güzel olur. Tamam mı? Şimdi ben şu arkadaşları koyduktan sonra şuraya şöyle şunu alabilirim. Ben bir gideyim şeye. Bir de cobblestone varsa. Bir daha cobblestone aldıktan sonra cima bana iskelet şeysi lazım ya. Kemiği lazım. Ya kolumun iskeleti. Orada düşürür o beni ya. Gel buraya gel. Sütçü Razi. Sus lan. Bak düşme, kafanı kırarım seni. Göt herif. Gelsene sıkıysa. He? Yemiyor değil mi? Benim de okum var lan. Trik bekle. Okum var mı hiç? Olsun. Gel buraya. Ano! Ula babi. Hey. La kaç. Yok ebenin artık. Tamam, sıçtığımız nokta. Bu. Ananı seveyim. İnşallah oh yanımızda güzel bir şey yoktu. Uyu uyu. Direkt aşağı atlayacağım uyandım an. Creeper var çünkü burada. Yokmuş. Gördünüz değil mi? Önümde bir şey doğdu. Witch doğdu. Siz ölün de sizin kemiğinizi alam Allah aşkına ya. Öl lan orada trick. Kuluk kuluk kuluk. Sese bak. Zaten aç kalmışsınız. Bir deri bir kemik. Oy ipne. Oğlum size yapay zeka mı veriyorlar lan? Yavşağa bak. Aa. İlk defa gördüm bunu. Gitti suya girdi. Oğlum ben hardta da oynamıyorum. Ne oluyor? Gerçi bilgili gibi hardta böyle mi oluyormuş bilmiyorum. Adam resmen gitti suya girdi lan. Yalnız aşağı düştü ama. Oğlum bahtımı seveyim yemin ediyorum. Şuradaki iskeletten belki. Ya bir kemik yeter ya. Aha. Oo Allah'ım duydun beni. Gördünüz mü? İşte bu. Bir şey laf bulamadım ya. Buraya geç, burayı kes. Şimdi biz bunu niye istedik? Şunun için istedik. Darararam. Ben bunu niye yaptım az önce? Farkında değilim. Ben mal mıyım lan? Abi tarla yapacağız ilerleyen bölümlerde. Tarlayı nasıl yapacağız biliyor musun? Şu şekil. Şuraya bir su koyacağız. Şöyle başlayacağız yapmaya. O zaman bu bölüm tarla mı yapsak ya? İyi, bu bölüm tarla yapalım ya. Hadi sizin için tarla yapalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Diamond kürek. Diamond. Seni seviyorum Diamond. Dedikten sonracığıma şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Yalnız şöyle bir olayımız var. Çok fazla. Şimdi bak, benim bildiğime göre buraya koyduğumuz suların hepsi ıslanacak. Sebebi niye mi? Az sonra. Tok diye karpuz. Böyle yapınca seed çıkıyor muydu lan? Şu an çıkmıyormuş, onu fark ettim. Hakikaten çıkmıyormuş. Boşa kazmayayım bak. Bak kazmayayım boşa. Fuck off. Çıkmıyormuş lan. Ay. Bone meal'dan, iskelet tozundan, kemik tozundan seed çıkaran insanlar hikayesi. 3 tane seed çıktı. Biz bunu zamanla 999 tane yaparız. Rahat olun. Abartmayı seviyorum. Şimdi biz burada oğlum ben nereye şey yapsam şey oluyor. Şimdi karpuz arkadaş buralara çıkacağı için öyle konuş dedi, ben her yere çıkmam dedi, sadece size çıkıyorum dedi. Yaklaşık bir 10 dakikamız var. O 10 dakikada şuranın tepesine çıkıp <coughs> amanın benim bir kabul kazmam lazım bir ara ya. Demirlerimiz kaynıyor. 27 tane demir maşallah. 33 şey sen alalım şuradan. Ve John Burla. Onun tepesine gidip bir o chest'te ne var çok merak etmiyorum ama bir gidelim bakalım biz. Büyük ihtimal chest vardır diye düşünüyorum. Yoksa da canın sağ olmasın, o kadar gideceğim ya. Olsun. Şuradan 5 tane garbuz. Garbuz. Nasıl dedim lan öyle? Garbuz. 5 tane garbuz aldıktan sonra. Şimdi 30 ya bile bile almıyorum. Vallahi bile bile almıyorum ya. 31 cobblestone nedir arkadaş? Ya bekleyin bir dakika, şunu kapatıp geliyorum. İnşallah çökmez o arada Minecraft. Şu an hala kaydediyor. Sesimi duyuyorsanız kaydediyor. Kapan lan Photoshop. Sana bir buradan böyle geçireceğim ha sonra. Kolumun RAM çok kötü RAM yiyor ya. Oley kapattım. Ama hala Sony Vegas açık, o yüzden hala kasma olabilir. Yok ebenin artık. Ebenin matruşkası bu ne lan? Siye lan. Sony Vegas'ları da kapatacağım. Kapat. Kapat lan şunu. Yes yes. Hassiktir.
Çok kötü bir şey yaptım. Siyah lan. Hadi dedim. Ya sıçacağım. Oğlum bir montajladığım video vardı, onu kapattım kaydetmeden. Al al. Bak şimdi. Neyse. Sıcak bas. Ben ona o kadar uğraşmıştım. Sıçarım bak şimdi ya senin çarkına. Hala Photoshop açık ya. Oğlum babaanneni mi söveyim seni, ne istiyorsun sen? Bak videonun yarısı oy ter bastı. Dur ya üf. Sıcak bastı ya. Kaç saat uğraştım bir videonun montajı vardı. Sen niye kasıyorsun hala? Öldürürüm bak sen ha. Yok artık. Photoshop'la Sony Vegas kapattım, 30 FPS'e düştü. Az önce 150 FPS alıyordum. Bir dakika, sen ben dalga mı geçiyorsun kardeşim? Uç git. Lan oğlum ne oluyor? Ya bir dakika ya. Kasmayı görüyorsunuz değil mi? Ulan dedim Photoshop'tan dolayıdır. Sabır ya. Ulan var ya bir sinirle kapattım şeyi. Pişman oldum. Fuck you. House guard. Bu kadar ışık olduğu için kasıyor diyeceğim. Işık kasmaz ki kardeşim. Bunun içinde lav var. Büyük ihtimal güneş içinde ne lav olur? Lav olur. Ya sen nasıl kasıyorsun? Bu kadar glowstone olduğu için mi kasıyor? Chest yoksa var ya. Oğlum. Gelmişinizi geçmişinizi diyecek neyse. Aa iyi, orange. Tamam, bir görev daha tamamlamış olduk. Söverdim, yeminle söverdim var ya chest olmaz. 31 cobblestone ne ya? Hasta ediyorsunuz adamı. Oğlum gitti video ya. Ay! Anladım anladım. Bu kadar şey uzağa gittik ya. Yeni chunk yüklenmesi oldu. O yüzden diye tahmin ediyorum. Ben şu şeylere sağ salim gideyim koyayım da. Orange dedi değil mi? Turuncu bu.
Oy, şuradan yavaşça fıştırıverelim. Bir şey daha tamamlanmış oldu. Biz artık şu yün şeylerini yapalım o zaman. O challenge mı diyorsunuz, ne diyorsunuz? Onlara sonra geçelim. Şeylere, her gezegenin ayrı bir şeyi var. Şekli şüklü var. O zaman biz ne yapalım biliyor musun? Şunu da şey yapalım. Bu bölüm yaklaşık bir 6 dakika kaldı. Bu 6 dakikada da araya kaçmış don gibi olacak ama gidelim. Belki yolda diamond bulurum dedim ama bulmam ya. Ben de o baht nereden anasını. Şunu at. 12 tane güzel. Şimdi şunları alalım. Şunu al, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Şunu at, şunu at. Şu ağaçları kesmenin vakti geldi. Karpuzlar da büyümüş. Oh maşallah. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm bir sürü şey yaptık da artık şu gün görevlerini tek tek tamamlamanın vaktinin geldiğini düşünüyor muyuz? Hep birlikte düşünüyoruz bence. Geldi yani şu görevlerin. Bak. Master oğlum. Bununla alakası yok ya. 16 chunk. Az önce gördüğünüz gibi ta buradan Satürn'ü görüyorduk. Şimdi göremiyoruz. Bir olaylar dönüyor açıkçası. Ben de bilmiyorum neden böyle oluyor. Şuna gitmeyeceğiz. Onun bir sırrı var. Sırrı o kadar zor bir sırrı değil. Yani onu biliyorum. Alttan gireceğiz ona, o gezegene. Nasıl mı? Diğer bölüm. Diğer bölüm gitsek mi? Şimdi mi gitsek? Yanıma su almadım. Su gerekiyor onun için. Ya yandan çarptı yemin ediyorum. Oo. Şuradaki ben merak ettiğim bir gezegen vardı. Ona gidelim. Zaten yünü yaptık mı serinin neredeyse %40'ını tamamlamış olacağız. Sonra challenge'lar daha eğlenceli olacak. Aslında bence şu an güzel, bayağı eğlenceli bir map bu arkadaş. Şunun içinde ne var biliyor musunuz mu? <coughs> Plüton'un sırrını keşfet diyordu ya. Şu arkadaş Plüton, onun sırrı gelecek. Oo şu spam. Oo baş tutarız, oraya gitmeyek. Oraya mı gidelim? Şuraya da gitmeyek. Şimdi hiç bir anlamı yok. Şuraya gidelim bari. Ulan var ya, kendi topuğuma sıkıyorum yemin ederim. Gece oluyor, ben gidiyorum. Şu gittiğimiz yer full spawn dolu, Enderman dolu. Gelecek bölüm oradaki Enderman'lerle kapışacağız. Oraya Iron kılıçlı setli falan gitmek lazım. Şimdi ben bu bölüm yolumuzu yapalım oraya.
99 FPS nedir abi? Şuraya da gideceğiz. Şuradaki yazıya gidip okusak mı şimdilik? Ben şuna gitmek istiyorum. Yolda karşımıza bir şey çıkıp bizi düşürürse. Like atın. Like atın bize, like atın. Şaka. Beğenen atsın kardeşim. Bize zorlama yok. Neyse, buna fazla kafaya takmaya gerek yok. Şuradan zaten geçeceğiz. Ben şu gezegene gitmek istiyorum dediğim gibi. Oğlum çok güzel kasıyorsun ya. Var ya, o kadar güzel kasıyor ki şu anda Minecraft. Hiç böyle hu tın yani. Ananı mı? Bayağı geldik. Bak bak, görüyor musun? Üf. Ben oradan geçmeyeyim. Beni oradan skeleton ya. Ben oradan aşağı lav mı döksem hepsi cayır cayır. Anam. Lapismiş lan şunlar. Ve uçan bir şey var orada. Ana. Skeleton başı mı? Şu an daha çok meraklandım. Oraya gitmeden ben bu bölümü kapatmam. Kaybedecek bir şeyimiz var mı? Yok. Kaybedecek bir şeyin yoksa bu hayata devam edebilirsin dostum. Ve bunu yapabilirsin. Şuradan bana atamaz değil mi? Oha lan. Zombi de mi ışınlanıyor artık? Abartmayın. Oraya sabah gideceğiz. Zaten her gezegene sabah gitmek daha mantıklı. Can güvenliğiniz için kamu spotu. Gezegenlere sabah gidin. Orada her bloktan hatırladığım kadarıyla silverfish çıkıyor. Hatırladığım kadarıyla derim, okumuştum galiba. Ya da video mu izlemiştim? Ne yaptığımı da bilmiyorum ama. Oğlum git zombi Allah aşkına, moonwalk yapa yapa geliyor oradan. Uç git lan. Paravan ördüm aramıza. Elektrik alamadım senden zombi. Uç git. Al baş yavşak seni. Elektrik alamadım diyorum, hala geliyor, hala geliyor ya. Oha falan ya. Ya ben şuraya gitmek istiyordum da gidemeyeceğim galiba. Cobblestone'lar değerli, onları şimdi şey yapmak istemiyorum. Şey yapmak istemiyorum yani. Oraya gittiğim an direkt öleceğim. Ölmesem de ben aşağı atlayacağım. Çok güzel kastı bu bölüm. Ben bunu bir araştırayım mı diyeyim, ne diyeyim. Bir bakacağım neden kasıyor. Bayağı yaklaştık. Lapis gezegeni. Karşınızda. Dürürürü. Buradan dönebilirsek döneceğiz. Dönemezsek. Evet. Uçak geçiyor. O bana orada atarsa ben ölürüm. Yani bak bu kesin. Aa, aşağı mı düştü ama? Sen de düş lan. Aşağı. Dıt dıt dıt.
Bak bak bu, bak bak şimdi bak nasıl düşecek gerizekalı. <laughs> Otabaka motherfucker dedi, aşağı atladı. Bu da aynısını yaptı gerizekalı. <coughs> Şimdi bakın acayip deli fişek bir şey yapacağım. Hüla! Oha, ben buradan düşmezsem var ya kendimi pro ilan edeceğim. Anam! Kaç kaç, çok iyi gidiyor. Ama ben bu bölümü ne ara bitireceğim? İlk defa scrollları tuşlarını kullanarak bir şey yaptım. Anam neyse, öldüm zaten. Bu bölümde sonuna geldik. Sucuksuz yumurta tadında geçen bu bölüm size neyi hatırlattı? Ne bileyim oğlum, neyi hatırlattı? Oy, bir esneyim şöyle. Ben her videonun sonunda esniyorum. Bu artık bir gelenek oldu. Daha hala esneme dersi. Tam bir balta yapıp gideyim bari ya. Öf, ben de bir şey 3 tane. Bir balta yapalım. Bu bölüm ne yapacağız? Ya önümüzdeki bölüm niye olacak? Bilmiyorum. Sürpriz. Günlerin çoğunu tamamladık. Ben bunu yaparsam çok uzar video. Vazgeçtim. Kesmeyeceğim. Hiçbirinize bir şey yapmayacağım. Ya da şunları. Ya bunu da vazgeçtim. Bunu da almayacağım anasını satayım. Vazgeçtim lan. Gidiyorum. Hadi görüşürüz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla fazla tebproduction abone unutmayın. İyi günler. Her zaman burada olacağım. Seri bitene kadar devam edeceğiz falan filan. Inter Milan. Kestik.